Eyvallah, baksana. Atma kendini, atma kendini, atma kendini. Bak bildiğin yumuşacık kumaş. Yani her şey yağmurluk kumaşı gibi bir şey. Bak kustu buraya, birazcık kustu. Güzel oğlum. Ne kadar hızlı iyileşirsen o kadar çabuk mama yiyebileceksin. Bak mama, su, evin içi otuz dört derece. Bir an önce serum almışsın ama. Spa. Dönmüyor mu? Baygın bakışlım. Baygın. Dile bakın dile. Kız dilini içeri soktu, daha çok çıkardı veterinerde. Hadi bakalım.